Kimlerle mücadele ettiğimizi görün. Her şey bir yana. Bu acı bambaşka bir acı. Bu acı bambaşka bir acı. Ben döndüğümden beri enkaz bölgesinden her gece bu dost meclisi diye söylüyorum. Hüngür hüngür gecelere ağlıyorum ya. Videolara düşüyor tabii şimdi değişik değişik. Gördüğümle bağdaştırıyorum. Ağlıyorum, dayanamıyorum. Bu kadar insanın bu kadar büyük acısının üstünde tepinecek kadar haysiyetini, onurunu, duygusunu, merhametini kaybetmiş, insanlıktan çıkmış insanlar var orada. İnsan görünümlü insanlar var. Şahit oldum. Hatta böyle tam bulunduğumuz bir bölgeyi gösterdiler. Sonra bana videoyu attılar. Orada bir çadır, çadır değil de adamın biri bir sopa dikmiş, bir nevresim takımı atmış, bir koltuk, küçük bir soba bekliyor. Çaydanlık var. Spiker, o çadırı gördük biz. Ya çadır demeyeyim de işte anla sen. Tek kişilik biri oturuyor burada. Onu haberlerde devlet çadır vermiyor, vatandaşlar böyle yerde kalıyor diye gördük. Sonra bana attı arkadaşlar. Adamın da röportajını mı gördü? Adamı da gördük biz. Adam diyor ki benim çadırım ileride, ailem orada. Burada diyor arabam var, evimde altınlarım var. Yıkılmadı, onu bekliyorum diyor ben. Ben kendime yaptım burayı. Çadırımız var diyor, orada malımız var, yiyeceğimiz var. Ya bu kadar aşağılık olabilir misiniz ya? Arkada su dağıtılıyor, burada su yok diye bağırıyor. AFAD ekipleri enkazın üstünde çalışıyor, AFAD gelmedi buraya daha diyor. Ne bu? Ne bu ya, ne bu? Sen nasıl eline alıp mikrofonu adam uzatıyor, diyor ki devlet gelmedi deme diyor. Yo diyor, devlet ilk saatten beri buradaydı. Su yok deme diyor, su dolu diyor. Yok deme, çadır yok, çadırdayız diyor. Ya sen ne Allah'ın belası lanetli bir kavimsin sen ya. Sen lanetli bir kavimsin. Bu milletin bu acılarının üstünden rant, siyasi ya da maddi rant devşirmek istemek, vicdansızlık da başka bir şey değildir ya. Var başka adı da burada söyleyemiyorum. Burada var adı başka, onun var ama söyleyemiyorum. Başka bir beyni sulanmış, başka bir beyni kıt çıkmış Diyanet 310 milyon TL bağış yapmış. Sen diyor bir memursun, 310 milyonu nereden buluyor diyor. Geri. Ulan Diyanet yapıyor bu bağışı. Nereden? Senin, senin, senin. Müslümanlar, senin paranı verdik oraya. Diyanet İşleri Başkanı çıkıp cebinden çıkarıp parayı vermedi. Sen burada kutuya attın, öbürü Ankara'da attı, Manisa'da attı, bilmem nerede attı. 310 milyon topladınız siz. Allah hepinizden razı olsun. O parayı verdi de diyor sen bir diyor memursun, 310 milyonu nereden buldun diyor. Bak ya. Erzincan Emniyeti diyor 500 milyon bağışlamış diyor. Nereden bulmuş diyor. 2 milyon bağışlasa, 2000 lira bağışlasa tanesi, bir polis memuru 2000 lira verse tam o paraya denk geliyor zaten. 2000 lira veremeyecek mi ya? Benim polis kardeşlerim bu vatan için canını koymuş. 2000 lira mı veremeyecek?
Neden derdine biliyor musun? Devletin kurumlarını milletin gözünde itibarsızlaştırmak. Buna rağmen hala daha birlik olamayanları da görüyor musun? Ha, bu deprem bize neyi gösterdi? Ne olursa olsun, hangi ortak acı, hangi ortak mutluluk olması gereken ne olursa olsun bu heriflerle aynı noktada buluşamıyoruz. Bu adamlarla yan yana gelmemiz mümkün değil. Ben ayırmıyorum. Benim dinime söven, Allah'ıma söven, peygamberime söven, din adamıma söven, hafıza söven, sarığa, cübbeye, bütün İslami değerlerime söven bir adamla nasıl yan yana geleceğim ben ya? Sen hangi dinin mensubusun? Hangi Müslüman bunu diyorsa gitsin imanını, hangi vatansever bunu konuşuyorsa gitsin milli duygularını kontrol etsin. Benim devletime küfredecek, devletimin polisine, askerine, özel harekatına, bilmem nesine küfredecek. Ondan sonra biz kardeşiz. Vallahi kardeş mardeş değiliz. Vallahi kardeş mardeş değiliz. Sonuna kadar ayrıyım sizinle. Gölgeniz gölgeme değmesin. Aman hocam kutuplaştırma. Onlar benden daha azını kutuplaştırıyor. Enkazın başına gidip de devleti milleti birbirine düşürmeye çalışıyorsan seninle ben bir Yunan'la olduğum kadar düşmanım. Bir Yahudi'yle olduğum kadar düşmanım. Ama elhamdülillah bu millet öyle birbirine bağlı ki bak kenetlendi. Allah bu devlete yardım etsin. Biz gördük ki bu enkazda Müslümanlar bir arada. Ve gördük ki bu vatan hainleri, bu İslam düşmanları, bu din diyanet düşmanları da bir arada. Ama biz galip geleceğiz. Biiznillah.